10. Türkiye Bağcılık ve Teknolojileri Sempozyumu Manisa'da başladı. Manisa Bağcılık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü ev sahipliğinde başlayan ve 5 gün sürecek sempozyumda üniversiteler, araştırma enstitüleri, yayın birimleriyle bağcılık sektörü arasındaki mevcut işbirliğinin geliştirilmesi, bilimsel çalışmaların, bilgi ve tecrübelerin paylaşılması, bağcılığın geleceğinin tartışılması, disiplinler arası işbirliklerinin güçlendirilmesi amaçlanıyor.
Dikkat çeken FM tescil ettiğim çeşitlerimizden yalnızca birkaçı. Ülkemizin farklı lokasyonlarında
Bağcılık alanında güncel sorunlara bilimsel ve teknolojik ilerlemeler ışığında çözüm önerilerinin sunulacağı sempozyumdan çıkarılacak sonuçlarla Türkiye ve bölge ekonomisine katkı sağlanması da hedefleniyor. Manisa Bağcılık Araştırma Enstitüsü Müdürü ve Sempozyum Başkanı Akay Ünal, milli koleksiyon parsellerimizde 1500 adete yakın üzüm çeşidimiz muhafaza altındadır. Yeni çeşit geliştirme çalışmalarımız da sürmektedir. Kurumumuz tarafından son 10 yılda 12 adet üzüm çeşidi tescil edilmiştir dedi. Ünal, üzümün katma değerini artırmak için de çeşitli çalışmaların yapıldığını açıkladı.
değerini artırmak, gıda sektörü yanında eczacılık
Manisa Tarım ve Orman İl Müdürü Metin Öztürk ise üzümün başkentinde böyle bir sempozyumun düzenlenmesinden dolayı mutlu olduklarını açıkladı. Konuşmaların ardından protokol üyeleri tarafından sempozyuma destek olanlara plaket takdim edildi.